26 Kasım'da kimselere söz vermeyin arkadaşlar. Çünkü BİM'e gidiyoruz. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Oldu olacak bir de yorum atın arkadaşlar. Bekliyoruz. 26 Kasım 2024 kataloğumuz geldi. Salı günü mükemmel ürünler var. Birlikte başlayalım. Kırmızı mercimeğimiz var 2,5 kilogram 90 lira arkadaşlar. Pilavlık bulgur 2,5 kilogram 49 lira. Köftelik bulgur da aynı fiyatta arkadaşlar. Nohutumuz var 117,5 liradan satışa sunulacak. Tukaş kahvaltılık sos getiriyor. Vişne reçelimiz var 79 lira. Kaanlar siyah zeytin gelecek 200 lira arkadaşlar. Biliyorsunuz küsuratlara girmiyorum. 199,5 demiyorum. Direkt 200 diyorum arkadaşlar. Tekrar bilginize sunalım. Tukaş'ın biber domates karışık salçası var. 90 liradan satışa sunulacak arkadaşlar. Efsane pirinç 138 lira 5 kilogram ekonomik pilavlık pirinç demişler arkadaşlar. Ona da bakmanıza fayda var. Indomie noodle çeşitleri geliyor 35 liradan satışa sunulacak. Bim'in makarnası Cardella 12 lira. Pasta Venata ise arkadaşlar 40 liradan satışta. 26 Kasım 2024'te beyaz sirke lazımsa Torku getiriyor arkadaşlar 33 lira. Bezelye geliyor. Tukaş'ın ürünü 28. Sofra tuzumuz var. Kabuk tarçınımız var. Kış pekmezi ve tahin geliyor arkadaşlar. Yemeklerimizin, kahvaltılarımızın olmazsa olmazı tahin pekmezimiz yemekten sonra her zaman gider arkadaşlar. Nohut fasulye haşlanmış olarak gelecek. Şef sos çeşitleri var. 40 lira satışa sunulacak. Chia tohumu geliyor. Pul biber geliyor. Bir de soğan tozu, sarımsak tozu destanın arkadaşlar 23 liradan satışta. Nutella olmazsa olmazımız. Nutella 1 kilogram Nutella 225 lira olmuş arkadaşlar. Milka'nın çikolatası geliyor. Dolgulu sütlü çikolata 99. Vanilya aromalı gofretimiz 75 lira. Fındık krema gofret gelecek 27,5 liradan satışa sunulacak. Nesquik geliyor arkadaşlar 26 lira. Sütlü Almanya çikolatası Alpia geçen haftalarda gelmişti. Yeniden arkadaşlar büyük ihtimal satılmadı. Yeniden stoklarda yerini alacak. Fındık dolgulu sütlü çikolata ise Tadelle 57 lira arkadaşlar. 3 tane Tadelle 57 lira olmuş. Yumuşak şeker Tofita. Olmazsa olmazımız Tofitalar 9.75 10 lira arkadaşlar. 26 Kasım 2024 ürünleri bitti mi? Bitmez arkadaşlar. Biliyorsunuz artık yılbaşına yaklaşıyoruz. Ürünlerde gitgide arkadaşlar yılbaşı heyecanı tabiri yerindeyse yaşanmakta. İzmir bombası lazımsa İzmir bombası 26 Kasım'da BİM'de olacak. Meyve sulu yumuşak şeker geliyor. Haribo benzeri diyebiliriz. Bunlar uzun olanlardan büyük ihtimal. Güzel bir ürün. Kurabiye gelecek. Eti Burçan ürünü kurabiye.
Kremalı mozaik bisküvi, çikolata kaplamalı bisküvi, eti burçak getiriyor arkadaşlar. Sultani. Zuber yeniden geliyor BİM'de arkadaşlar 70 lira. 3 tane Zuber 70 liraymış. Patates cipslerine gelelim. Ruffles, Patos ve Cipso 26 Kasım'da yeniden arkadaşlar 150 gram, 167 gram, 107 gram olarak BİM'de. Simbat Siirt fıstığı, kabuklu ithal yer fıstığı, yerli Dakota çekirdek ise arkadaşlar 26 Kasım'da bizlerle. Fıstık ezmesi %100 yer fıstığı denilmiş arkadaşlar. Kataloğumuzda güzel bir ibare var. Yer fıstığı ezmesi, karışık kuru yemiş, protein bar, multivitaminli içecek. Bu ürünler 26 Kasım'da BİM'de arkadaşlar. Patates cipsi Potato BİM'in ürünü 34 lira. Mısır çerezi Star Cracks 22,5-23 lira arkadaşlar. Yarım yağlı içim sütümüz var 22 lira. Nohut cipsi geliyor arkadaşlar. Star Crack nohut cipsi 15 liraymış arkadaşlar. Mısır çerezi ise 19 lira. Aromalı içecek çeşitlerine bakalım. Bubble Tea. Bubble Tea'ler arkadaşlar 50 liradan satışta. Hemen son sayfamıza da bakalım. Burada tek dikkat çeken ürünümüz Nescafe arkadaşlar. Nescafe Gold %50 indirimde, %49 indirimde 26-29 Kasım'da bizlerle birlikte. Black Brain geliyor. Aroma içecek Pin geliyor. Aromalı içeceğinden Pin arkadaşlar şeftali ve elmalı kış çayı olarak satışta. Bitki ve meyve çayı çeşitlerimiz var. Mes demişler 16 arkadaşlar. 16'lı paket 30 lira. Sırmanın maden suyu var 22 lira. Kahve dünyası hazır kahve çeşitleri var 48 lira. Tahıllı meyveli içecek Boza Siri Shake demişler 22 lira. Abseso soğuk kahve çeşitleri geliyor. Bir de soğuk kahveyi yeniden belirtelim. 29 Kasım 2024 kataloğunu sonlandıralım. Kırtasiye TV'den ayrılmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.